Gelmeye devam ediyor.
Allahu Ekber.
Şir korma. Bu Pakistanlı bir tatlı.
Dolar, US dollar.
No, no. Yok yok.
Abi abi, biz senden hediye istiyoruz.
Merhaba. İyi bayramlar.
Spor pesi.
उसको वो जा रही है मार।
Bugünkü videoda ben size göstereceğim. Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım ki hayatınız iyi geçiyor ve hep her şey iyi geçiyor. Bugün bayramın ilk günü ve bugünkü videoda ben size göstereceğim Pakistanlılar Türkiye'de bayram nasıl yapıyorlar. Ve bu videoda siz birçok farklı şeyler göreceksiniz. İlk önce siz bizim geleneklerimize bakacaksınız. Ondan sonra da siz kendi geleneklere bakacaksınız. Şimdi neyse, videomuzu dönek. Ama videoya başlamadan önce ben sizden bir şey istiyorum. Lütfen bu videoya like atmayı unutmayın ve abone de olmayı unutmayın benim kanalıma. Şimdi videoya başlayalım. Pakistanlılar Türkiye'de nasıl bayram yapıyorlar? Ben bunları giyeceğim. Bu da benim ayakkabılarım. Neyse, şimdi ben de hazırlanayım, geç olmayız. Şimdi arkadaşlar ben hazırlanıyorum. Hızlıca hazırlanayım. Şimdi arkadaşlar biz camiye gidiyoruz bayram namazını kılmak için. Bu cami bizim mahallemizin yanında. Çok yakın bir cami. Ve biz şimdi bu camiye gidiyoruz bayram namazını kılmak için.
Mahal vermeyelim. Çünkü arkadan cemaatimiz gelmeye devam ediyor. Diz üstü oturmak suretiyle
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
ले लिया यार, ले लिया।
Arkadaşlar, bayram namazını kıldık gördüğünüz gibi ve şimdi burada herkes çıkıyor, birbirine bayram kutlu ediyor gördüğünüz gibi. Burada da Mustafa var.
Merhaba.
Mustafa da burada namaz kılmış ve şimdi biz eve gidip bayram günü yapacağız.
Evde görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, geri hoş geldiniz. Şimdi biz namaz kılıp geldik gördüğünüz gibi ve ben hazırlandım. Merhaba arkadaşlar, geri hoş geldiniz. Şimdi ben soframıza oturduk. Yemeğe başlamadan önce ben size tüm izleyicilerime bayram kutlu etmek istiyorum. Ve burada birçok farklı şeyler bizim var. Burada siz belki biliyorsunuz şeker. Şeker bayramı olduğu için şimdi birazdan çocuklar da gelebilir belki. Ve bu da şekerpare. Bu biliyorsunuz. Bunu annem yaptı. Kek. Bizim kendi kekimiz. Ve sonunda bu var bizim şir hurma. Bu Pakistanlı bir tatlı ve her şeker bayramında biz bunu yapıyoruz. Ve bu bizim Pakistanlı bir gelenek. Şimdi birazdan biz bunu yiyeceğiz. Ama önce ben hepinize, tüm izleyicilerime bayram kutlu etmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar biz bunu yiyeceğiz. Bunun içine koyayım ben. Bu arkadaşlar belki bilemezsiniz tabii ki de. Şey, hani geçenki vlogda ben size göstermiştim ya paratalar. Bu parata gibi ama parata gibi değil aslında. Bunu biz puri diyoruz ve bu parata gibi oluyor ama bu yani daha yağlı, daha şey oluyor.
Daha küçük oluyor. Ve bunu şeyin yerinde böyle kızartıyoruz. Onun gibi pişirmiyoruz. Onun yanında da bunu biz yiyoruz. Bunu çana diyoruz. Neydi ya? Evet.
तो अभी तक कुछ नहीं खाया।
Bu. Bu çana değil, bu murk çana. Bunun içinde biraz tavuk da var. Ve bu normalde çok acı oluyorlar ve Türkler için çok acı oluyorlar. Yani çok acı. Ama biz kendi ailemizde geleneğimiz biz daha çok acı yapıyoruz. Ve birazdan şimdi bunu bir annem pişirecek. Ona da ben size göstereceğim nasıl annem yapıyor. Şimdi arkadaşlar burada annem puriye yapıyor. Önce bunu böyle yapmamız lazım. Daireli. Önce şöyle toplar yapıyoruz. Ondan sonra da şu toplara şey yapıyoruz. Arkadaşlar ben size bir şey göstermek istedim. Bu arkadaşlar <laughs> bu arkadaşlar görüyorsunuz annemin elinde. Bunu biz mehendi diyoruz ve Arapçada bunu hena diyoruz. İngilizce'de de. Şu arkadaşlar bunu elinde biz tatillerde koyuyoruz. Yani ellere şey yapmak için işte. Türkiye'de olup olmadığını bilmiyorum ben ama ben hiç görmedim Türkiye'de bunu. Görüyorsunuz burada. Buraya böyle yapıyoruz.
अब मैं उसमें डालूंगी ना तो।
Şimdi annem yağda koyacak bunu, kızartacak. Böyle kızartıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve bakın böyle oluyor. Çok güzel çıkmış ya.
पीछे करना अंदर ही घुस। नहीं रखना है।
Bakın böyle çıkıyor sonunda. Ve birazdan biz bunu yiyeceğiz. Şu çanayla beraber, murk çana. Ve size göstereceğiz nasıl oluyor. Bakın çok lezzetli bir ses çıkıyor.
Şimdi arkadaşlar puriler hazır ve onun yanında çana da hazır. Maalesef bunun yanında halva biz yapmadık. Normalde halva da biz bunun yanında yapıyoruz. Ama bu sefer yapmadık. Ama neyse, şimdi puriye yek. Böyle bakabilirsiniz nasıl oluyorlar. Ve çok güzel ses de çıkıyor. Aa, gel gel gel. Otur.
Hadi.
Şimdi arkadaşlar bizim bir tane daha gelenek bu ki bayramda biz büyüklerden para alıyoruz. Bunu biz Eid diyoruz. Türkiye'de böyle bir şey çok yok ama Pakistan'da var.
Hadi.
Eid lazım.
İyi
Yok idi.
Lazım.
Lazım.
Burası Türkiye, burası yok Pakistan.
Lazım ama. Bizim gelenek.
Yok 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 yok. Burada Türkiye yok Pakistan.
Yok. Gerek var.
Gerek var.
Gerek.
Lazım.
Tamam tamam tamam.
Sen de
Tamam.
Ben de Pakistan.
İyiydi, iyiydi. Pakistan iyiydi.
Yes.
Wait. No. Lira. Hayır.
Pakistani iyiydi.
Yok, yok, öyle değil.
Pakistani rupiya, rupiya.
Öyle değil, öyle değil.
Öyle değil.
Rupiya.
Lira istiyoruz.
No, no.
Lira. Lira.
Lira yok.
Yok. Bize sadece lira lazım.
Ha, tamam. İyi.
Lira lazım.
Ha. Çok çok pahalı.
Yok yok.
Yok. Burada bu olmuyor.
Kaç? Kaç?
20 bin.
20 bin. 20 bin toman, İrani toman, 20 bin toman.
Yok. Biz lira istiyoruz.
Aa,
Biz 200 TL istiyoruz.
tamam. Aa, şimdi dolar, US dolar.
No, no. Yok yok.
Biz dolar istemiyoruz.
Yok.
Lira istiyoruz.
Biz lira istiyoruz.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Biz Türküz, Türküz.
Türküz, Türküz.
Dolar.
No, no. Not.
Dollar, dollar. They don't need dollar.
<laughs>
I don't speak Turkish, they speak Turkish. I'm giving them dollars. Okay, then pounds.
No.
Yok yok.
Yok.
Great Britain pound, sterling.
Biz İngiltereli değiliz. Biz Türküz.
Bu ne?
Ah, you don't need pound?
Yok.
Hayır.
Pound sterling.
No. Yok yok.
Yok yok.
Ah, TL, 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 why TL?
TL. TL matale. <laughs>
Okay. Dirhams?
No.
UAE dirham.
Parası güzel de istemiyoruz.
UAE dirham. Very strong.
Yok.
Biz lira.
Euros.
No. Hayır.
Ah, euros.
No, no.
That's only 5 euro.
Yeah, no. Yok.
Yok, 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 yok.
200.
Dirham.
Yok.
Yok yok yok.
Indian rupees?
No, yok yok.
<laughs> Hindustan rupiah?
Asla olmaz. Yok, asla olmaz.
Bakma.
Card?
Evet evet, olur olur.
Olur olur.
Yeah, no.
Olur.
Olur.
No card.
Olur.
Okay, idea, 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 idea. Okay, then. <laughs>
Evet.
Evet.
Şimdi iyi oldu.
Şimdi.
Okay. Mustafa.
Thank you. Evet. Teşekkür ederim.
Rica ederim. ऐसे कौन करेगा?
Teşekkürler.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Now happy?
Evet.
Evet. What you will do with this money?
Çikolata
Biriktireceğiz.
Ah. Oh, tamam tamam. Go, git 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 git.
Bisiklet alıyor. Bisiklet.
Tamam, git.
Hadi görüşürüz.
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 They took my money.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Abi biz senden hediye istiyoruz.
Bende hediye yok.
Ben de.
Para yok bende.
Sen var. Var. Nerede?
Yok yok. Bende yok yok.
O ne? O ne? O ne?
Tamam bekle vereyim. Siz çok mutlu olacaksınız. Alın. Hayatınıza geçirin.
20.
Evet.
Bu ne?
İyi bayramlar.
Merhaba. İyi bayramlar. Allah.
Video mu çekiyordunuz?
Evet.
YouTuber mısınız?
Hı hı. Gelmek istiyor musun vlogda? İstiyor musun? Tamam.
Kayıtta mı?
Hı?
Şu an bizi gösteriyor değil mi?
Evet.
İsmi ne kanalı?
Yazayım mı? Biraz zor da. Bekle. Abi. İyi bayramlar. Ne? Rica ederim. İyi bayramlar. 6 4.
6 4 percent.
उसको वो जा रही है, मार उसको,
कहाँ जा रही है? Oh.
मार देना,
No!
Oh my. Yes.
बारी दे।
No! मार सकती है। मेरे इतने सारे चांसेस गए थे आपके साथ जब खेलते हैं।
2 पे गई,
2 2 पे।
नहीं नहीं ले जा सकती, तो 6 2 है ना।
हाँ जी.
ओके 2 पे गई, 6 को अंदर कर,
No! आखिरी गुट्टी है।
Wait. 1 2 6.
Bro, यहाँ आती है।
Oh.
6 यहाँ कैसे आती है?
एक 2 यूज कर लिया ना।
हाँ तो 6 है ना, बाकी नहीं चल सकती, वापस रख।
हाँ तो फिर यहाँ आ गए। क्या कैसे है?
एक तो यूज कर।
1 2 3 4 5 6, हाँ ठीक है, रख दो इधर।
हाँ और अभी बारी नहीं की
किस चीज की फायदा नहीं है।
अंदर जाने की। हो सकता है 2 आ जाए।
ओके बारी ले,
मैं किसी के नहीं मार सकती, सबके अंदर है।
तू अभी नहीं चलना, चल 2 पे वो भी गई, बोल दे विनर।
मार लो
Bruh. Three आया।
66.
मैं जीत गया।
Match.
ओ, मैं जीत गया, मैं जीत गया।
Match draw.
Match draw. Me.
It's a draw between Mustafa and Baba.
I'm the winner.
Şimdi arkadaşlar, Ludo oyunumuzu bitirdik. Ben ikinci oldum ve Nabiha birinci oldu. Ve babam ve Mustafa arasında berabere kaldı. Ve bu bayram günü çok güzel geçmiş. Şir hurma yedik, çocuklar şeker almaya geldiler. Ve en iyisi de biz idi aldık, para aldık biz babamdan. Kardeşlerim de benden aldı. Şimdi ben akşam yemeği yapacağım. Ondan sonra da yatacağım. Ve bu bayram günü çok güzel geçmişti. Umarım ki siz de sevdiniz bu videoyu. Sevdiyseniz lütfen like atmayı unutmayın ve abone de olmayı unutmayın kanalıma. Şimdi ben sizinle başka bir vlogda görüşeceğim.